Türk mitolojisi, tarihi Türk halklarının inanmış oldukları mitolojik bütüne verilen isimdir. Eski efsaneler, Türk halklarının eski ortak inancı Tengricilikten ögeler taşımaktan çok, sosyal ve kültürel temalarla doludur. Bunların bazıları sonradan İslami ögelerle değiştirilmiştir. Gelin şimdi Başkurt Türklerinin ünlü efsanelerinden Homay'ın hikayesine yakından bakalım.
Тамырҙарым минең һарай, Йәнемдә, ҡанымда һарай. Барын һөһәттәр һарай, кем була ул Homay?
Dağların konuştuğu, rüzgarların şarkı söylediği çağlarda, Başkurt bozkırlarında yaşayanlar toprakla ve gökle derin bir uyum içindeydi. Her sabah güneş doğarken atılan dualar, akşamları yıldızlar altında söylenen ezgilerle buluşurdu. Ancak zaman bu uyumu bozdu. Atların kişnemesi kesildi. İnsanlar birbirinden uzaklaştı ve en nihayetinde Homay unutuldu. Başkurtlar, Güney ve Orta Ural dağlarının doğu ve batı taraflarındaki bozkırlarda yaşayan bir Türk kavmidir. Homay Başkurt mitolojisinde dişil ruhların en önemlisidir. O, gökten gelen bir ışıktır. Eğer bu ışık doğan bebeğin üzerine düşerse çocuk kutlu kabul edilir. Başkurt mitolojisine göre Homay Ana da gökten gelen bir ışıkla dünyaya iner. Homay yeni doğanları, anneleri ve soyun devamını koruyan göksel bir dişi ruhtur. Kuş formunda görünür, beşiğe tüy bırakır, anneye güç verir, çocuğu kötülüklerden korur. Bu inanç nesiller boyu beşik süsleri, dualar ve geleneklerle yaşatıldı. Homay sadece bir melodi değildi. O, Başkurtların kolektif hafızasının ta kendisiydi. Kaybolduğunda dağlar sustu, çalgılar öksüz kaldı. İnsanlar kendi yankılarını bile duyamaz oldular. Sanki Bozkır'ın ruhu uykuya dalmıştı. Fakat Bozkır asla unutmazdı. Rüzgar sabırla bekledi, toprak anılarını derinlerde sakladı. Ta ki bir bahar sabahı, güneşin ilk ışıkları dağların eteklerini okşarken, küçük bir kız çocuğunun dudaklarından dökülen bir ezgi her şeyi değiştirene kadar. Bu ezgi taze bir pınar gibi kaynayarak önce toprağa, sonra rüzgarla bozkırın dört bir yanına bir yanına yayıldı. Kuşlar şaşkınlıkla yön değiştirdi. Atlar huzursuzca kişnedi. Yüzyıllardır tozlu köşelerde unutulmuş kopuzlar kendiliğinden titremeye başladı. Yaşlı bir kadın elini göğsüne bastırarak "Homay döndü" dediğinde herkes bunun ne anlama geldiğini biliyordu. Günler geçtikçe uzak obalardan, gizli patikalardan insanlar bu çağrıya kulak verdi.
Genç kız çimenlerin üzerinde oturup ezgisini söyledikçe melodi giderek güçlendi. Sözsüz ama bin yıllık anlamlar taşıyan bu şarkı insanların yüreklerine işledi. Çocuklar sevinçle etrafında döndü, yaşlılar gözyaşlarını tutamadı. Bir adam elindeki antik kopuzu sıkıca tutarken "Homay dönmüş" diye fısıldadı. Bozkırda unutulmuş ne varsa canlandı. Kadınlar sandıklarından nakışlı şalvarlarını çıkardı. Erkekler kemerlerini sıkıca bağladı. Ayaklar yere vurdu, eller göğe kalktı. Kopuzların tellerinden yükselen sesler darbukaların ritmiyle buluştu. Bu bir eğlence değil, kadim bir uyanıştı. Homay artık sadece bir ezgi değildi. O, bir halkın küllerinden yeniden doğuşunun simgesi haline gelmişti. Her nota, her ritim başkurtların diriliş çığlığına dönüştü. İnsanlar anladı ki, bir millet sesini kaybettiği için değil, ona sahip çıkmadığı için yok olur. Ve başkurtlar bu sese sıkı sıkıya sarılmayı seçti. Artık her doğan çocuğun kulağına "Unutma, sen Homay'ın çocuğusun" diye fısıldanıyordu. Bu geçmişten geleceğe uzanan en değerli mirastı. Güneş batarken bozkırda derin bir sessizlik çöktü. Ama bu sefer sessizlik korkudan değil, saygıdandı. Çünkü Homay artık sadece bir ezgi değil, başkurtların kalbinde sürekli atan bir nabızdı. Bir millet kendini yeniden bulmuştu.